Buradaki adamlar hep AK Partili.
Hem Büyükşehir'den hem Çaykara'da AK Parti.
He.
Ayhan İşçi.
Aynı.
AK Parti'ye.
Her iki tarafta da mı?
Tabii ki.
Çaykara'da yeniden Refah, Büyükşehir'de AK Parti.
Daha iyisi gelene kadar AK Parti.
Saadet Partisi'ne veriyorum.
Her iki tarafta da mı?
Tabii Erdek.
Kime aklımda değil, AK Parti'den aday olan birisine. Bu burada Hanefi Soy, Trabzon'da.
Ahmet Metin Genç.
Ha, Genç.
Şimdi bir karar vermedik ama Hanefi olabilir.
%100 Hanefi'ye
Büyükşehir için Gence.
Çaykara için Hanefi Tok, Büyükşehir için de hani olan başkanımız.
Ahmet Metin Genç'e mi?
Düşünüyoruz bakalım. Şu anda düşüncedeyiz. Kararsızız.
Oy kullanmayacağım bu seçimde. Kararsızdan değil, kesinlikle kullanmayacağım.
Aynı. Hanefi Tok.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de aynısını diyelim. CHP'nin.
CHP.
Her iki tarafta da mı?
Evet.
CHP.
Her iki taraf için mi?
Her iki taraf.
Ben şahsım olarak Çaykara'da Hanefi vereceğim. AK Parti'ye vereceğim.
Peki Büyükşehir için kime oy kullanacaksınız?
Vermeyeceğim.
Büyükşehir'de Çaykara Hanefi Tok, Büyükşehir yok.
Hiçbirine vermek istemiyoruz. Büyükşehir'de İyi Parti'ye vereceğiz.
Yaşasın saadet.
Her iki tarafta da mı?
İki dünya saadeti tabii ya.
Gene AK Parti'ye vereceğiz. Öyle düşünüyoruz.
Büyükşehir'de Metin Genç'e.
Hiç kimseye vermiyorum.
O gün gelsin de ondan sonra bakalım.
Kime vereceğiz AK Parti'nin adamını?
Murat Zorluoğlu AK Parti adına oy vermiş idik. Şimdi ondan bakalım ne yapacağımı düşünüyorum şu an. Çaykara'da Hanefi Tok'a vermek istiyorum. Hanefi Tok iyi bir dostumuzdur.
Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi.
Peki Çaykara'da?
Çaykara'da kapalı kalsın.